Sevgili seyirciler, İzmir'den hepinize mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Altınordu Bereket Sigorta Ümraniyespor karşılaşması T F F birinci Lig'de yirmi dördüncü haftanın ilk maçı ve birazdan takımlar sahaya gelecek. beş haftadır kaybetmeyen bu iki takımın mücadelesinde doksan dakika boyunca sizlerle birlikte olacağız. Altınordu'nun on biri ve yedek oyuncuları şu anda görüntüye geliyor sevgili seyirciler. Altınordu'da kalede Erhan, savunmada Rahmi, Oğulcan Kahraman, orta alanda Ahmet İlhan, Furkan, Recep, Metehan, Burak ve ileride de Hüsamettin, Enis on birini göreceğiz. Bu şekilde bir dizilişi var. üç dört bir iki şeklinde ekranlara yansıyor sevgili seyirciler. Hüseyin Eroğlu'nun çıkardığı Altınordu takımının dizilişi ve Bereket Sigorta Ümraniyespor'da önemli oyuncular hem e, on birde hem de yedeklerde sevgili seyirciler, az önce de söylediğim gibi. Evet, Aziz Kocaoğlu Stadyumunda birazdan bu zorlu doksan dakika başlayacak sevgili seyirciler. Ümraniyespor'da kaleyi Burak Öğür koruyacak. Savunmada Vırsayeviç, Alim, Ercan, Gökhan. Hemen önlerinde Kartal görev yapacak. Kartal'ın önünde bir dörtlü kanatlarda Atakan ve Ahmet Canbaz oynayacak. Ortada Serkan ve Bentley'i göreceğiz. İleride de Kevin Mayi, gol umudu Ümraniyespor takımının dört bir dört bir şeklinde bir diziliş dikkat çekiyor maç öncesi. Topu kaybetti. Boşta kalan top. Şimdi sol kanada doğru hareketlenen Ahmet Canbaz oluyor. Ahmet ceza sahası içine doğru bir pas. Şut! Son anda savunma Furkan'la bu topu çıkardı Mayi. İşte Ahmet Canbaz bıraktı. Mayi hareketlendi. Vurdu ama Furkan o pozisyonda belki de golü en önledi, bilemiyorum. Şimdi Kevin Mayi yine ceza sahasında kaleye doğru, son anda Erhan. Erhan oyun alanında, Meşin yuvarlak. Vırsa Serkan Göksu'nun bir müdahalesi. İşte Kevin Mayi sert vurdu. Kaleci Erhan gole izin vermedi bu kez. Dakikada Vırsayeviç bıraktı Atakan. Atakan ters tarafı düşünüyor ama karşıladı orada Salih. En sola doğru Kartal. Bıraktı Alim. Topuk pası Kartal ve dışarı gidiyor. Kartal Kayra. Çok iyi gelişti, organize gelişti. Bereket Sigorta Ümraniyespor atağı. Bu pozisyonda top yandan dışarı gitti.
Orta alana doğru gönderiyor. Şimdi sağ kanatta Ahmet Canbaz. Ahmet gidiyor. Ahmet Canbaz içe doğru kat etti. Ahmet Canbaz bir ara pası. Mayı karşı karşıya. Mayı. Kaleci izin vermedi gole. Tekrar Kevin Mayı. Erhan başarılı. Kevin Mayı. Kevin Mayı sağa doğru. Offside yok. Bir ara pası Ahmet Canbaz. Top kalecide kaldı. Maçın hakemi pozisyonun bitmesini bekledi sonrasında ilk yarıyı bitiriyor Burak Pakkan. Kevin Mayi'nin dördüncü kez golle burun buruna kaldığı bir pozisyon. Ve Ahmet Dereli dikkat çekiyor sevgili seyirciler. Şimdi Metehan Mimaroğlu. Metehan. Metehan önünü boşaltmaya çalıştı. Orta şansı kaleye doğru gönderiyor Burak. Metehan vurdu. Burak Öğür. İzliyoruz tekrar. Yine Altınordu geliyor. Yiğit Emre. Yiğit Emre sağa doğru. Şeref vuruyor, top yandan dışarıda. Şeref Özcan müthiş bir pozisyon buldu Altınordu. Şeref Özcan, tekrar izliyoruz. Oyuna giren iki oyuncunun paslaşması. Şeref vuruyor, top yandan dışarıda. İdris Kamara. Bentley. Kayra. Kartal Kayra bıraktı. Gökhan Süzen tek top oynuyor Atakan. Topuk pası isabetli. Tekrar Atakan. Ümraniyespor etkili geliyor. Atakan Ümraniyespor'da Gökhan vuruyor. Kaleci gole izin vermiyor. Erhan Döner, top atak devam edecek. Ortaya doğru Kahraman. Uzaklaştırdı Kahraman. İşte Atakan bıraktı Gökhan Süzen. Burada sert vurdu Gökhan. Kaleci Erhan çeldi topu. Sakatlığı ciddi gibi görünüyor Gökhan Süzen'in sevgili seyirciler. Şimdi kırmızıyı da çıkardı hakem. Gökhan Süzen sedyeye konduktan sonra sarıyı, dolayısıyla ardından da kırmızı kartı çıkaracak Gökhan Süzen için. Evet, Gökhan Süzen'e işaret ediyor. Önce ikinci sarı, daha sonra kırmızı kart. Bereket Sigorta Ümraniyespor on kişi. Sevgili seyirciler, geçmiş olsun dileklerimiz Gökhan Süzen'e. Kalan dakikaları on kişi oynayacak Bereket Sigorta Ümraniyespor. Artaslan. Şimdi Ümraniyespor kontratağa başlayabilir. Kevin Mayi kullanamadı topu. Yiğit Emre. Hatalı bir pas. Şimdi Enis Destan baktı kaleye. Sol ayağında Enis vuruyor Burak. Dönen top dışarı gidiyor. Gole yaklaşan Altınordu.
İzliyoruz. Enis Destan sol ayağıyla vurdu. Burak gole izin vermedi. Tamamlamak isteyen Okan Derici top dışı. Şeref. Gomis onu kapatıyor. Şeref sıyrıldı ondan. Şimdi Şeref'in ortası arka tarafa doğru. Kafa vuruşu, top yandan dışarı gidiyor. Kafa vuruşunda top yandan dışarı gidiyor. Metehan Mimaroğlu. İzliyoruz. Çok iyi geldi Altınordu. Orta güzel. Uzak direğe doğru bir kafa vuruşu. Top yandan dışarı gitti. Yiğit Emre tekrar geriye doğru. Kahraman. Sağ kanatta şimdi topu alan Olcan'dı. Şimdi sağ kanatta Şeref hareketleniyor. Şeref ceza sahasına bir elle oynama itirazı, maçın hakemi penaltıyı veriyor. Batuhan Artaslan eliyle oynadı diyor maçın hakemi ve penaltı. Altınordu penaltı kazanıyor. Batuhan hakemle konuşuyor şu anda. Şeref'in ortası Enis Destan. Sekti ondan Batuhan Artaslan. Tekrar tekrar izliyoruz pozisyonu. Altınordu penaltı kazandı. Karşılaşmada seksen dokuzuncu dakika, sonradan oyuna girmişti Batuhan Artaslan. Kevin Mayin'in yerine. Kritik bir an. doksanıncı dakika. Birazdan kayıp zaman işareti de gelecek. Topun tam olarak beyaz noktaya konmasını istedi Burak Pakkan maçın hakemi. Şimdi Enis Destan ve kalede Burak Öğür. İşaret geliyor. Enis hareketlendi. Enis geldi. Vurdu topu, ağlarda gol. Enis'in kaydettiği golle Altınordu bir, Bereket Sigorta Ümraniyespor sıfır, dakika doksan. Enis Destan bu sezon dokuzuncu golüne imza atıyor. Tekrar tekrar izliyoruz. Penaltı golünü Enis top ağlarda. yedi dakikalık kayıp zaman sevgili seyirciler. Yerden bir pas. Kamara şimdi. Kamara bir pas. Batuhan bıraktı. Kartal Kayra vuruyor. Savunma. Şimdi Altınordu bir kontratak şansı yakalayabilir. Gomis geldi. Bu arada maçın hakemi oyunu durduruyor. Gomis sarı kart. Bir önceki pozisyonu da işaret etti maçın hakemi ve kırmızı kart Gomis'e. Kırmızı kart Gomis'e, üst üste iki sarı kart Gomis.
Evet, izliyoruz. Gomis'te sevgili seyirciler. Sahasında tehlike, orta, kimseye gelmedi bu top. Gözler hala maçın hakeminde. Şimdi Ahmet Dereli top oyun alanının dışında. doksan artı dokuz şu anda dediğim anda da evet Burak Pakkan artık süre tamamlandı diyor sevgili seyirciler. Altınordu bir, Bereket Sigorta Ümraniyespor sıfır maçın sonucu.